Sonra falan.
Peki şey?
on dakikaya gelir yani. Ne?
Peki şey, konuklarımız kim?
Dişçi. İki tanesi. Yani iki tanesi derken iki tanesi.
Başka? Metin halinde bana yollasın onu. Yazsın hemen.
Metin halinde getirsin. Metin hali var zaten onun da.
O kadar.
Metin halinde getirsin. Aynı zamanda adam hakkında bilgi de verirsin yani.
Yani metin halinde benim söyleyeceklerim diye ekstra bilgi getirsin bana.
Tamam. O dişçilerle ilgili bilgi yok yalnız anne.
Hayır canım.
Herhalde.
Enerji sıkıntısı görüşüldü. Enerji tasarrufu sağlanabilmesi için kısıntıya gidilecek. C H P olağanüstü kurultay için hazırlıklarını sürdürüyor. Deniz... Ne diyor?
Belgesel mi yaptırıyorsun diyor.
Neden? Anlamadım ne demek istediğini.
Kameraları bir check edebilir miyiz?
Bakanlar Kurulu'nda Avrupa Birliği'ne uyum süreci ve enerji sıkıntısı görüşüldü. Enerji tasarrufu kredi borcunu ödeyemeyince köylerini satılığa çıkardı.
Şu an hangi kamera seçili? Bir o zaman ortada. Tamam.
Abuzer Kadayıf filmi gösterime girmeden tartışmaya başlandı. Sevgili seyirciler, sev Kültür sanat dünyası, sevgili seyirciler, kültür sanat dünyasında yaşananlar ve haftanın filmlerini öğrenmek istiyorsanız programımızı izlemeye devam edin. Bu sabah haber turu. Biraz ne? Bunda nasıl? İkisi aynı. Genel yok. Berk'i öpüyorum. Can Berk. Can Berk.
Makyözün kimdi?
Aslan'la Eyüp. Eyüp kuaför. Kuaför kısmı Eyüp.
Anlaşıldı.
Kolay gelsin.
Hazır. beş, dört.
Bugün yirmi iki Eylül Cuma. Bu sabahtan hepinize günaydın. Sevgili seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri'nde sözde Ermeni soykırımı yasa tasarısı Temsilciler Meclisi Alt Komisyonu'nda kabul edildi. Bakanlar Kurulu'nda Avrupa Birliği'ne uyum süreci ve enerji sıkıntısı görüşüldü. Enerji tasarrufu sağlanabilmesi için kısıntıya gidilecek. Cumhuriyet Halk Partisi olağanüstü kurultay için hazırlıklarını sürdürüyor. Deniz Baykal'ın aday olup olmayacağı hala net değil. Ülkemizde öğretmeni olmayan okullar da var. Borcunu ödeyemeyince köylerini satılığa çıkardı ve Abuzer Kadayıf filmi gösterime girmeden tartışmalar devam ediyor. Sevgili seyirciler, ayrıntılar az sonra, haber turu şimdi.
Çevik Kuvvet hükümeti protesto etti. Ankara Emniyet Müdürlüğü dün Çinli konuklarını ağırladı.
Kanser hastası kadın yirmi beş yıldır içtiği Maltepe sigarasından oldu diye ülkemizdeki Türk sırtından
Ziyaret sırasında Çevik Kuvvet eylemlere nasıl müdahale ettiklerini göstermek bin lira düştü, otuz dokuz milyon üç yüz yetmiş bin liradan işlem gördü. Bazı illerimizde beklenen günün
Tamam mı?
Cengiz Han
Tamam.
en yüksek sıcaklıklarına gelince
ısıntı başlıyor
Canlı canlı.
İstanbul ve Ankara yirmi dokuz,
Canlı canlı.
Son otuz ama V T R üçe.
İzmir ve Adana otuz yedi, Zonguldak
sizin için son durumu aktaracak. Alpay Konar, günaydın.
Günaydın Şule Hanım.
Son durum nedir trafikte?
Evet, e, tabii ki haftanın son çalışma günü olan Cuma günü trafiğindeki genel yoğunlaşma biraz daha erken başlayarak köprü istikametlerindeki etkisini çoğaltıyor. Fakat şehir içi trafiğinde şu anki dakikalarda gerek servis araçlarının dolaşımı çok fazla olmadığı için, gerekse ticari ara- araçlı amaçların çok fazla olmadığı için e, belirgin bir rahatlık olduğunu söyleyebiliriz. Şu anki dakika